Resmi adı Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti olan Kuzey Kore, komünist bir rejimle yönetilmektedir. Rejime silahın orak ve çekiçten önde olması olarak bilinen Songun anlayışı hakimdir. Bu anlayışta ordu iç ve dış politikayı belirleyen ve uygulamasını sağlayan önemli bir güçtür. Devlet Başkanı Savunma Komisyonu'nun, komisyon da ülke yönetiminin başıdır. Bu politika, Kuzey Kore'nin kurucusu ve ilk lideri olan Kim Il-sung tarafından 1980'li yıllarda geliştirilmiş ve Juche olarak adlandırılan ideali temel almıştır. Bu ideal, sosyalist ideoloji ve yönetim şeklinin Kuzey Kore şartlarına uyarlanması şeklinde ortaya çıkmış ve uygulanmıştır. Juche, siyasette bağımsızlık, ekonomide kendine yeterlilik ve meşru müdafaa hakkı olarak üç prensip üzerine inşa edilmiştir. Dünya üzerinde kalan son totaliter rejimlerden biri olan bu ülke, babadan oğula geçen bir gücün sembolüdür. 1994 yılında hayatını kaybeden ülkenin ilk lideri Kim Il-sung'un ardından Kuzey Kore, Kim Jong-il'e ardından da Kim Jong-il'in oğlu olan Kim Jong-un'a teslim edilmiştir. Kim Il-sung'un ölümünden sonra yerine gelen oğlu Kim Jong-un da Juche idealine bağlılığını sürdürmüştür. Hali hazırda Kuzey Kore'deki siyasi sistem Juche ideali çerçevesinde Soryong'un yani devlet liderinin tek ve mutlak hakimiyetine dayanmaktadır. Bütün önemli kararlar lider tarafından alınmakta ve liderin almış olduğu bu kararlar parti ve ordu tarafından yürütülmektedir. Sistemin diğer bir bileşeni ise hükümettir. Hükümet yani Yüce Halk Asamblesi'nin temel görevi yönetim ile halk arasındaki iletişimi sağlamak ve yapılan faaliyetler ile ilgili halkı bilgilendirmektir. Kore Yarımadası 1945'te İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Kore'deki Japon yönetimi sona ermiş ve Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği, Güney ve Kuzey Kore'yi birbirinden ayıran 38. paralel boyunca bir kontrol bölgesi oluşturmuştur. 1947'den sonra başlayan Soğuk Savaş ile Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki anlaşmazlıklar neticesinde 1948 yılında Birleşmiş Milletler'in araya girmesi ile ABD yönetiminde Güney Kore, Sovyetler Birliği hakimiyetinde ise Kuzey Kore'nin sınırları çizilmiş oldu. 1950'li yılların başında ise ABD ve NATO'nun müdahalesiyle ülke Kuzey ve Güney Kore olarak resmen kurulmuş oldu.
Bu tarihten sonra eski gerilla lideri ve aynı zamanda Sovyet Birliği'nin askeri olan Kuzey Kore'nin efsanevi lideri Kim Sung, Koreli rakiplerini saf dışı bıraktıktan sonra katı bir yönetime sahip, askeri ve sıkı bir disiplinle korunan Kuzey Kore toplumunu yaratmıştır. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılması ve Komünist bloğun çökmesiyle birlikte Kuzey Kore en büyük ticaret ve yardım kaynaklarından birini yitirmiştir. Buna rağmen ülke kaynaklarını askeri yatırımlara yöneltmeye devam etmiştir. Böylece izole olan ve hızla küçülen ekonomisiyle Kuzey Kore ekonomik batağın içine girmiştir. Kuzey Kore'de toplumsal durum hızlı bir biçimde çöküş yaşamaktayken buna toprağın verimsizliği ve kötü hava şartları da eklenince ekin yetersizliği ve dolayısıyla kıtlık meydana geldi. Diğer taraftan askeriyeye yapılan harcamalar ve balistik füzelere harcanan paralar da ülke kaynaklarını tüketmeye devam ediyordu. Ardından 1994 Ekim ayında Kuzey Kore, ABD'den gelecek olan yakıt ve gıda yardımı karşılığında nükleer programını dondurma kararı alarak nüfusun temel ihtiyaçlarını karşılamak için ithalat yapmaya başladı. Kuzey Kore'de önemli kömür madenleri ve zengin mineral yatakları bulunmasına rağmen halen 24 milyon nüfusun temel ihtiyaçlarının çoğu ithal edilmektedir. Ülkenin iklimine bakıldığında ise genellikle ılık ve nemli olduğu görülmektedir. Özellikle bahar aylarında aşırı yağmurun sonrasında uzun süren bir kuraklık meydana gelmektedir. Bu durum yaz aylarında da yoğun olarak devam etmektedir. Kuzey Kore topraklarının yaklaşık %80'i sıra dağlardan ve platolardan oluşmaktadır. Ülkenin kuzeydoğusunu ise Kema Platosu kaplamaktadır. Buradaki volkanik bir dağ olan Pektu Dağı'nın tepesinde büyük bir krater gölü bulunmaktadır. Ülkenin orta kesiminden kuzey-güney doğrultusunu Nangim Dağları çizmektedir. Stratejik açıdan önemli olan Kuzey Kore, otoritelerinin resmi bildirilerine göre yabancılara sadece ülkenin belli bölgeleri için izin vermektedir. Bu yüzden turistlerin büyük çoğunluğu Kumgangsan dağlarında bulunur ve çok küçük bir bölümü Pyongyang'ı ziyaret eder. Ülkedeki turizm faaliyetleri de diğer ülkelerden oldukça farklı bir seyir izlemektedir. Çünkü ülkeye sadece Kuzey Kore hükümeti tarafından akredite edilmiş tur operatörleri ile giriş yapılmaktadır. Yılın belirli aylarında ülkeye 2000 turist kabul edilmektedir. Seyahat öncesinde turistlere Kuzey Kore'deki yasaklar ve kurallarla ilgili bir belge imzalatılmaktadır. Gelen ziyaretçiler Pyongyang ile beraber 150 bin seyirci kapasitesiyle dünyanın en büyük stadyumu olan Rungrado 1 Mayıs Stadyumu ve Kuzey Kore-Güney Kore sınırı turistik yerleri gezmektedir.
Kuzey Kore nüfusunun %99.8'ini Koreliler, geri kalanını Çinli, Japon, Vietnamlı ve Avrupalı azınlıklar oluşturmaktadır. Nüfusun %70'ini 15 ila 64 yaş arasındaki bireyler oluşturmaktadır. Ülkede resmi dil Korece olup Pyongyang lehçesi ile konuşulmaktadır. Dini inanışları oldukça farklı olan Kuzey Kore halkının %70'i ateisttir. Bazı kesimlerde Çendoizm, Kore şamanizmi yaygındır. Ülkede ayrıca Protestanların çoğunlukta olduğu Hristiyanlar ve Budistler de yaşamaktadır. Kurucu lideri Kim Sung'un doğum günü olan 15 Nisan 1912 ülkenin miladı kabul edilmektedir. Yani tüm dünya 2021 yılındayken Kuzey Kore 109. yılını yaşamaktadır. Kuzey Kore'de herkesin bildiği ve bilmediği bazı yasaklar ve uyulması gereken kurallar mevcuttur. Bu kuralların tarihsel sürecine bakıldığında 1990'larda ülkedeki tüm öğretmenlerin akordeon çalmayı bilmesi zorunlu hale getirilmişti. Halk, Kim Jong'un babası ve dedesi zamanında devlet liderini rozet olarak üstünde taşımak zorundaydı. Ama Kim'in zamanında kuralların biraz daha esnediği bilinmektedir. Örneğin rozet takma zorunluluğu kaldırılarak kadınlara pantolon giymek serbest bırakıldı. Ama ülkede hala ABD'yi temsil ettiği düşüncesiyle kot pantolon giymek yasaktır. Hatta Kuzey Kore moda polisleri de bu yasaklar için görevli olup sokaklarda fazla kısa etek giyenleri, doğru şekilde ayakkabı giymeyenleri ve tişört giyenleri göz hapsinde tutmaktadır. Bunun dışında ülkede sadece 3 tane televizyon kanalı bulunmakla birlikte bunlardan ikisi hafta sonları yayın yaparken sonuncusu yalnızca akşamları yayındadır. Kuzey Kore'de internet erişimi de oldukça sınırlıdır. Bu yüzden interneti üst rütbeliler ve bilim adamları kullanabilirken halk Kwangmyong adı verilen ve Kore Bilgi İşletim Merkezi tarafından izlenen internet ağını kullanabilmektedir. Bu kanalla erişim sağlanan internet siteleri de oldukça kısıtlıdır. Kuzey Kore'deki yasaklardan bir diğeri de Coca-Cola'nın satılmamasıdır. Kuzey Koreliler kola benzeri içeceklere ulaşabilseler de orijinal Coca-Cola içmeleri yasaktır. Ülkede Kim Jong'a bağlı yasaklar da mevcuttur. Örneğin Kim Jong'un saç kesiminin moda olduğu dönemde Kuzey Kore'deki erkekler liderlerine benzeyebilmek için saçlarını aynı şekilde kestiriyorlardı. Bundan rahatsız olan Kim Jong-un ise bu kesimi yasakladı. Ayrıca Kuzey Kore'de saçlarınızı sarıya, kızıla ya da yeşile boyamak gibi bir seçeneğiniz de bulunmuyor. Herkesin saçı siyah olmak zorundadır. Çünkü bu ülkede saç boyamak kapitalist bir eylem olarak kabul edilmektedir.
Ülkedeki yasaklar içine emperyalist ülkelere ait markalar da dahildir. Bu nedenle her kahveci Starbucks'a benzese de Kuzey Kore'de Starbucks'ın herhangi bir şubesi bulunmamaktadır. Benzer durum McDonald's ve yabancı marka sigaralar için de geçerlidir. Kuzey Kore'de ayrıca yabancı kültürlere ait filmlerin izlenmesi de yasaklanmıştır. Kişinin bedeni üzerinde de tahakküm kuran Kuzey Kore yönetimi burun deldirme ve piercing takmaya karşı da cezalarla önlem almış durumdadır. Kuzey Koreliler pratik ve sistemli bir millettir. Öyle ki günlük işlerine çok zaman ayırmazlar. Liderinin sıra dışı saç modeli kendisine has olmakla beraber halk için teşvik edilen saç modelleri ise erkekler için 10, kadınlar için ise 18 model ile sınırlıdır. İsteyenler kuaförlerde görselleri bulunan bu modelleri seçerek yeni imajlarına kavuşurlar. Bunların dışında devlet gücünü halka hissettirmesi ve kontrolü elinde tutma düşüncesiyle ülkeye belli bir saatten sonra elektrik sağlamaktadır. Kuzey Kore'de özel araç kullanmanın yasak olup olmadığı netlik kazanmasa da başkent dışındaki şehirlerde askeri araç dışında otomobilin görülmediği bilinmektedir. Halkın zorunlu tercihi ise bisiklettir. Bunun dışında Kuzey Kore halkının yurt dışına seyahat etme özgürlüğü yoktur. Sadece nüfus sahibi ve İşçi Partisi üyelerine yurt dışı çıkış izni verilmektedir. Yasaklardan anlaşılacağı gibi Kuzey Kore misafirler için de oldukça zor bir ülkedir. Ülkeye gelen turistlerin fotoğraf çekme serbestliği bulunmamaktadır. Misafirlerin sadece izin verilen bölgelerde fotoğraf çekmesine müsaade edilmektedir. Hatta ziyaretçilerin rehbersiz gezmesi de gece otel dışına çıkması da yasaklanmıştır. Kuzey Kore'de cep telefonları kullanımına izin verilse de uluslararası aramalara yasak getirilmiş durumdadır. Telefonlarınızla sadece yurt içi arama yapabilmekte, yurt dışı aramalar izne tabi olmaktadır. Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da yaşam, kırsal kesimlere nazaran çok daha kolay ve modern kabul edilmektedir. Fakat halk özgürce başkentte yaşama kararı verememektedir. Bunun nedeni başkentin iktidara yakın ve belirli statüye sahip kişilerin yaşadığı bir yer olmasından dolayı bu kararın izne tabi olmasıdır. Bunlara rağmen Kuzey Kore'den göç etmek büyük bir suçtur. Yakalanmanız halinde idam edilmeniz ya da toplama kamplarına gönderilmeniz mümkündür. Sadece siz değil, aynı zamanda aile bireylerini ve yakın akrabalarınız da suçlu olarak kabul edilebilir. Kuzey Kore sınırları içerisinde tek izin verilen eylem dini ibadetlerdir. Kuzey Koreliler inançlarında özgür olsalar da vatandaşların evinde İncil bulundurması yasaktır. İncil'in bulunması durumunda çalışma kamplarına sürülme, hatta idam cezası ile karşı karşıya kalmanız mümkündür. Bu cezalar ülkenin ilk kurulduğu yıllarda daha sert iken şimdilerde daha esnetilmiştir.
Kuzey Kore yasaklarına Kim Jong-un'un eşi de uymakla yükümlüdür. Örneğin Kuzey Kore'de evlilik ile beraber sadece soyadı değişirken geçmişe dair izleri silmek için Kim Jong-un eşinin ismi de değişmiştir. Eş, Ri Sol-ju'nun evlilik sonrası hayatı da gizlilik içinde sürerken bu gizlilik hamile olduğunda daha fazla artmaktadır. Hatta devlet lideri eşi olarak kendi ailesini görmesi de oldukça güç hale gelmektedir. Çünkü Ri Sol-ju'nun yanında Kim Jong-un olmadan dışarı çıkması ve birileriyle görüşmesi yasaktır. Bunun nedeni gücün babadan oğula geçtiği Kuzey Kore'de devlet liderinin eşi olarak böyle bir özgürlüğe sahip olmamasıdır.